Merhabalar Serpin Alpaslan. Fenerbahçe Şükrü Saraçoğlu Stadı'nda seçim zamanı. Ee, iki adayımız var. Ali Koç ve mevcut başkan Ali Koç ve yirmi sene başkanlık yapan Aziz Yıldırım yarışıyor. Ee, şimdi Bora Çelik'e bazı sorular soracağız. Bakalım seçim, kongre nasıl gidiyor? Bora Bey.
Tabii alayım sorunu.
Bora Bey, seçim nasıl gidiyor?
Ee, ya ön, öncelikle şöyle, yani tarihi bir katılım var.
Nedir yani?
Fenerbahçe kongre tarihinin en geniş katılımının olduğunu görüyoruz. Bu şunu gösteriyor aslında. Yani e, Fenerbahçe taraftarlarının Fenerbahçe'nin geleceği için kenetlendiğini, birlikte olduğunu e, görüyoruz. Dünkü yuhalamalar gibi e, olaylar bugün hiçbir şekilde olmadı. Yani iki adayın da birbirlerine yaptıkları o çağrıların olumlu olduğunu burada gözlemlemekteyiz. Herkes kendi adayına oy veriyor. Aziz Yıldırım'a da oy veren, Ali Koç'a da oy veren yan yana oturup beraber çayını kahvesini de e, içebiliyorlar. Ama bu seçimin değerlendirmek gerekirse şöyle bakmak gerekiyor. Ee, şimdi Türk futbolunun üzerinde özellikle on yıldır, on beş yıldır oynanan bir oyun var. Bir FETÖ yapılanmasının Türk futboluna nasıl girdiğini çok net bir şekilde gördük. Fenerbahçe'ye karşı olan o üç Temmuz olayları, ardından gelen otobüs kurşunlamaları, ardından gelen hakem atamaları ve ligin bir şekilde yönlendirildiği bir dönem yaşadık. Şimdi o dönemde de iki başkanın da tarihine baktığım zaman ben şunu görüyorum. Ee, Aziz Yıldırım'ın e, hapis yatmak pahasına da olsa gitti. Ona defalarca sen başkanlığı bırak, bak hapis yatmazsın dedikleri halde gidip e, başkanlığı bırakmaması, o mücadeleye devam etmesi ve buradan zaferle çıkması Aziz Yıldırım'ın zaten bu süreçte sınandığını gösteriyor. Ama diğer adaya baktığımız zaman Ali, Ali Koç'a o sürecin içerisinde yönetim kuruluna girmeme sebebini televizyon kanalında kendi ağzında şöyle söylüyor. Diyor ki Koç ailesinin menfaatleri doğrultusunda ben bu sefer yönetimde olmadım. Şimdi Türk futbolundan bu insanlar temizlendi mi yüzde yüz? Bence temizlenmedi. O yüzden önümüzdeki dönemde Aziz Yıldırım gibi bir adayın başkan olmasının Fenerbahçe'nin tarihi bakımından da önemli bir rol üstleneceğini gördüğüm için bir taraf tuttum. Fenerbahçe taraftarıyım ama bugün burada Aziz Yıldırım'ın taraftarıyım. Aziz Yıldırım'a da o yüzden oy verdim.
Peki <clears throat> Aziz Başkan'ın dün programda Türkiye, Türkiye, Türk tarihinde iki tane efsane var. Biri Mustafa Kemal Atatürk, biri de Fatih Sultan Mehmet demesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
E, ta- tabii ki çok doğru söylüyor. Yani bu bugünkü hani efsane dediği zaman e, Ali Bey biliyorsunuz e, Aziz Başkan'ı e, efsanevi olarak görüyor. Hatta veliahtınızı beni ilan ettiniz diyor.
E, o sürecin içerisinde Aziz Başkan'ın söylediği, diyor ki bizim tarihimizde iki tane var. Birisi çağ kapattı, Fatih Sultan Mehmet, birisi Cumhuriyeti kurdu, Mustafa Kemal Atatürk diyor. Onun izinden gideceğini söylüyor. Hatta e, tüzüğümüzün içerisinde de e, Fenerbahçe'nin Atatürkçü nesiller yetiştirmek olarak bir hedef e, sunuluyor. Şimdi buradan da e, bak-, bakarken e, süreç içerisine Aziz Başkan'ın yaptığı şeyler sadece Fenerbahçe değil, Türk futbolunun da önünü açan şeyler oldu. Bugün gördüğünüz bu stat devlet desteği olmadan kendi çabalarıyla e, yapılmış bir e, stat. Ve Türkiye'de bakın ilk defa bu loca sistemini Türkiye'ye getiren, o vizyonu koyan, kimsenin aklında hayalinde yokken ya bunu yapacağız bunu yapacağız dediği zaman herkesin böyle ya olur mu olmaz mı derken bu işlemleri yaptı ve o sayede Türkiye'ye iyi oyuncular gelmeye başladı. Bugün işte Real Madrid'in kaptanı, Şampiyonlar Ligi'ni, Süper Kupayı kaldırmış Roberto Carlos'u bir yıl sonra e, siz bu statta görebiliyordunuz. Bunların hepsi işte o vizyonun sayesinde oldu. Bakmayın burada işte kale arkasında bir tane masa sandalye meselesi değil, bir tane koltuk meselesi değil. Siz onları yaptığınız zaman adım adım önünüze açılıyor. Ve bundan örnek alan diğer kulüpler de devlet desteğiyle beraber o şeylerini aldılar, aynı sistemi uyguladılar ve Türkiye'nin e, tak-, takımların, spor kulüplerinin gelirlerini arttırıcı vizyoner hamleler yaptılar. doksan sekiz yılında ilk geldiğimiz zaman Fenerbahçe'nin bir tane tapusu yoktu. Şu an kırk altı tane tapusu var. elliye yakın tapusu olmuş durumda. Oraya yakın yatırımlar olmuş. Amatör branşlar yoktu. yirminin üzerinde amatör branşı yine Aziz Yıldırım'ın yaptığını görüyoruz. Yani Aziz Başkan'ın burada yaptığı sadece Fenerbahçe'ye değil, bir Türkiye'ye, Türk futbolunun önünü açtığını, o vizyonu sayesinde onun olduğunu görüyoruz. Kendisinin de söylediği gibi ben sadece bir başkan değilim, ben bir liderim diyor. Zaten üç Temmuz'un o şike operasyonlarının olduğu zamanda da Aziz Başkan'ın e, tehdit olarak görmelerinin en büyük sebeplerinden bir tanesi o. Ben hala aynı dönemleri yaşadığımızı düşünüyorum. E, o yüzden de e, Aziz Yıldırım'a e, oy verdim. İkinci sebebim ise şuydu. Şimdi e, Ali Koç'un e, üç gün önce yaptığı girdiği televizyon programında şuna benzer sözler söyledi. İşte Türkiye'deki spor kulüplerinin başarılı olabilmesi için sahiplik, yani sahiplik dediğimiz herhangi bir iş insanının bir futbol takımını satın alarak başarılar elde edebileceği, şunu yapabileceği, bunu yapabileceğiydi. Ya bu şu anlama geliyor. Biliyorsunuz <laughs> birisi bir takım satın alıyorsa onu istediği zaman ligden çeker, istediği zaman kapatır, istediği zaman açar. Tek başına kararlar verebilir. Ama Fenerbahçe'nin bakım yapısında bu yok. Fenerbahçe'nin yapısında Aziz Yıldırım'ın bir milyon Fenerbahçe e, üye hedefi vardı. Onunla başladı ve bu bir demokratik yapı ortaya çıkardı. O demokratik yapı ne? Fenerbahçe'de başkan da olsanız herkes öyle istediği şeyi yapamaz. Kongre üyelerinin ağzından çıkacak bir cümlesine bakar. Ve onların aldığı ortak irade sonucunda da bunlar değiştirilebilir. Bakın Aziz Başkan zamanında şöyle de bir demokratik yapı vardı. Mesela ben kongre üyesiyim. Burada çıkıp kendime aday gösterip ayrı ayrı oynanıp Ali Bey bile kazansa ben yönetim kuruluna oy olarak fazla aldığım için ben oralarda görev alabiliyordum. Bu bütün Fenerbahçe kongre üyeleri için geçerli. Bakın onu da kaldırdılar. Bir blok liste var, onu yapıyorsunuz, onun dışına çıkamıyorsunuz. Yani bunlar Fenerbahçe'nin o demokratik yapısına e, yakışmayan şeyler. Bu demokratik yapıyı da şöyle yapmak lazım. Fenerbahçe bir demokratik kitle örgüttür. Nasıl bakın FETÖ Türk futboluna saldırdığı zaman Bağdat Caddesi'nde milyonlar yürüdüyse, Anıtkabir'e milyonlar akın edip orada ant içtilerse bu yapıdır. Halkın takımı demekten e, kastımız esasında bu. Diğer türlü işte halkın takımı olmuyorsunuz ve bir takım iş insanlarının belirlediği, satın aldığı kulüpler falan oluyorsunuz. İkinci oy verme sebebim de Fenerbahçe'nin halkın takımının olmasının devam etmesi gerektiğini gördüğüm içindir.
Çok sağ olun. Ee, şöyle şöyle sorayım sizlere. Ee, diğer takımlara baktığımızda Fener, Beşiktaş, Galatasaray, Trabzonspor e, seçimlerinde çok böyle büyük bir kitleye hitap etmiyorlar. Ama Fenerbahçe'ye baktığımızda şu an gördüğümüz kadarıyla binler burada. otuz bine yakın bir insan ya da kırk altı bine yakın bir insanın gelmesi.
Evet, kırk altı bin e, şu an oy kullanma e, yeterliliği olan kongre üyelerimiz var. Onların da birçoğunun buraya geldiğini görüyorum ve Fenerbahçe tarihinde gerçekten ilk defa bu kadar yoğun katılımın olduğunu görüyoruz. Orada da işte yine baktığımız zaman e, mesela doksan sekiz öncesine bakalım Fenerbahçe kongrelerine. Az önceki saydığınız kulüplerin kongreleri gibi geçiyordu. Bir bakıyordunuz akşam şu aday olmuş, bu aday olmuş. Onun da önünü açan, bu kadar böyle Fenerbahçe taraftarına gelin siz yönetin diyen anlayışı getiren de yine Aziz Yıldırım. bir milyon hedef e, üye kampanyası içerisinde. O yüzden de hani Aziz Yıldırım'ın şu şekilde e, güvenebilirim. Aziz Yıldırım'ın vizyonu çok fa- farklı. E, herkesin gördüğünün daha uzağını öngörebiliyor. Herkes bu yıla bakarken, önümüzdeki yıla bakarken o beş yıl sonra, altı yıl sonra ne olacak, nasıl olması gerektiğini görüyor ve ona göre hamleler yapıyor. Fenerbahçe'de böyle bir vizyoner e, başkanı hak ettiğini düşünüyorum. O yüzden de Aziz Yıldırım'a e, oy vermeye insanları davet ediyorum.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Saat beşe kadar sürüyor oylamalar. Hala evinde daha gelmemiş olan kongre üyelerimiz varsa, oy kullanmayanlar da onları da buraya davet ediyoruz. Başkanımızı hep beraber seçelim diyoruz. Her türlü ama herkes şunu bilsin. Sonuç ne olursa olsun kazanan Fenerbahçe olacaktır, kazanan Türkiye olacaktır ve Türk futbolunun içerisinde bu yuvalanan e, FETÖ'cü yapılanmaları, diğer yapılanmaların hepsi e, bertaraf edilecektir. Bundan emin olsunlar çünkü bu, bu kalabalık aslında aynı zamanda onun da bir iradesini gösteriyor.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Serpin Alpaslan, Şükrü Saraçoğlu Stadyumu'ndan bağlantılarımız devam ediyor.